Pazar, Ilgaz Dağları. Kanlıcamızı toplamaya başladık. Şöyle yakına da gelirsen Uğur Bey. Şu ocağımızı bir göster. Şöyle şuraya doğru. Allah vermiş hakikaten bu sefer. Güzel bir ocak bulduk. Ondan sonra şimdi çıkartalım. Tabi biraz kurtlanmaya başlamış. Zamanı zannedersem geçiyor. Bunların bir kısmı kurtlanmış. Evet. Nazara geldi. Şunlar iyi. Tabii ben kökünü mümkün olduğu kadar toprakta bırakıyorum. Yani olumlu olumsuz insanlar bir sürü şey söylüyor bununla ilgili ama ben bırakmaktan tarafım. Hatta ve hatta çok kurtlu olanları direkt olduğu yerde bitiriyorum şöyle. Ters kapatıyorum ki seneye tekrar olur. Şöyle. Şu kurtlular. Şunu tekrar alıyoruz. Uğur Bey alıyorsunuz değil mi efendim?
Evet, alıyoruz.
Şimdi bakın bunun burası da kurtlu. Ben hiç almamış gibi kapattım. Bu da kurtlu. Devam edelim. Yani zamanı geçiyor. Bir de havaların biraz sıcak gitmesi bizim sezonu bitirmiş. Şu iyi. Bunu gene bıraktım. Yani bir madendi ama bir iki gün önce gelseydik galiba Uğur Bey
Biraz daha verimli oldu.
dehşet bir mantar toplayacakmışız. Şunlar iyi.
Evet.
Yani mümkün olduğu kadar şu güzelliği göstermek istiyorum. Hepsi bir kökte. Hepsi de şey gibi. Uğur Bey tamamdır. Şimdilik videoya son ver. Sonra bir daha bakarız. Bulursak tekrar bir video paylaşımı yaparız.
Tamamdır.